Bugün görüldüğü gibi yapay zekanın ideal ürünlerinden bir tanesini Karsan ve
Adastek. Adastek.
Adastek ortaklaşa üretmiş durumdalar ve bunun da Cumhurbaşkanlığımız külliyesinde şöyle bir adeta test sürüşünün yapılmış olması bizleri ayrıca mutlu etti. Ve tabii şu andaki aracın boyu 8 metre ve ses vesaire hiçbir şey söz konusu değil. Özellikle tabii yapay zeka olarak da giderken gerek yayalara karşı duyarlı, gerek tüm trafik sinyallerine karşı duyarlı böyle bir araca sahip olmak ve yıl sonuna kadar 24 metreye kadar elektrikli hale getirilecek.
Elektrikli hale getiriyoruz.
Bu tabii ülkemiz için gerçekten bir iftihar vesilesi. Ben bu konuda gerek Karsan'ı gerekse Adastek'i tebrik ediyorum. Ve seri üretimle birlikte bu sektörde inanıyorum ki ülkemizin adını da markalarımızın adını da duyuracaklar. Bunda hiç şüphem yok. Ve bütün mesele bunun da ilk adımının Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden atılmış olması bizleri ayrıca mutlu etmiştir. Ve bundan sonraki süreçte de bu seri üretimle birlikte artık biliyorsunuz yok mazottu, benzindi, bunlar kalkıyor. Her şey artık elektrikliye dönecek. Böyle bir sürecin içerisindeyiz.